Dizlerini büküp başını öne eğ. Öyle kazık gibi durmasın belin. Sakın soru sorma. Esneme, kaşınma, kıpırdanma. Yürü.
Neyi bekliyoruz?
İsmini sorarsa Hatice diyeceksin. Ne diyecekmişsin?
Ha Hacı.
Hı.
Bülbülümüz uyandı ya Rabbim, şükürler olsun. Sağından kalktı bugün. Hadi bismillah. Sabah şerifleriniz hayır olsun ışığımız, güneşimiz, sultanımız. Sultanım, Kasım Paşa'nın zevcesi ne zamandır eşiğinizi aşındırmakta. Öğleden evvel huzurunuza varacak. Bursa kadısının kerimesi de ısrar inat mübarek eteğinize yüz sürmek istiyor. Onu da ikindiye çağırdık. Vakfınızdan hanımlar öğle yemeğine davetli. Yemekten sonra cami inşaatını ziyaret edeceksiniz. İlaveten divan defterlerini tetkik etmek istemiştiniz, onlar da hazır.
Her sabah başka bir alem uyanıyoruz. Başka bülbül.
Ketüdanız Nasuha dün geldi sultanım. Hünkârımıza hediye etmek istediğiniz resimdeki kızı getirmişler.
Nasıl da taze. Dallarına bahar yeni yürümüş. Daha tomurcuk, gonca bile değil. İsmi nedir?
Hatice.
Anastasia! Grande Regina Sofia di Venezia, la supplico, mandatemi a casa, lasciatemi ritornare dalla mia famiglia, per l'amor, madre regina.
Aleme döneyim. Meryem aşkına. Affedin sultanım. Nizama sokacak vaktimiz olmadı.
Demek ismini Hatice dediler. Cennet, bu ay parçası kadar güzel kıza verecek başka isim yok muydu? Mahpeyker olsun.
Ben Mahpeyker olmak istemiyorum kraliçem.
Az evvel Hatice'ydin. Ondan evvel Anastasia. Bundan böyle Mahpeyker olsun. Ne var ki bunda? İsmin değişince kim olduğun da mı değişecek?
Ben Anastasia'yım.
Dinle çocuğum. Bu sana ilk öğütümüz. Bir kadın ömrüne birçok sıfat isim sığdırır. Her deminde başka biri olur. Çocuk olur, kadın olur, ana olur. Hatta Rabbimin akıllı, talihli kuluysa sultan bile olur. Mühim olan senin kendine hangi sıfatı ismi biçeceğin. Gönlünü rahat tut. Seni çok güzel bir istikbal bekliyor. Yeter ki bize sadakatini göster. Bize itaat et. Sözümüzden çıkma. Anladın mı bizi?
Allora mi manderete a casa mia.
Öğrenecek çok şeyin var Mahpeyker. İlkini söyleyelim. Non ritornerai mai più a casa tua. Bu sisi odaya alın. Vakti geldiğinde hünkârımıza takdim edilecek.
Grande Regina!